Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ZyXEL'in P yirmi sekiz on iki modemine Windows üzerinden OpenWrt kurulumunu anlatacağım. Kuruluma geçmeden önce cihazın özelliklerine bakacak olursak C P U olarak X-Way V R X iki yüz seksen sekiz kullanıyor. Bu C P U beş yüz megahertz hızındadır. D S L olarak ise Lantiq çipini kullanıyor. yüz yirmi sekiz megabayt RAM olduğunu ve yüz yirmi sekiz megabayt flash hafızası olduğunu görüyoruz. Wi-Fi olarak Ralink'in R T otuz altmış iki F çipini kullandığını görüyoruz. Bu iki nokta dört gigahertz hızındadır. Yani tek banttır. Portlarına bakacak olursak dört adet gigabit LAN portunun, bir adet gigabit WAN portunun ve iki adet de U S B iki sıfır portunun olduğunu görüyoruz. Bu kurulum için bize gerekli malzemeler modemin kendisi, bir adet Ethernet kablosu ve serial bağlantı için P yirmi üç sıfır üç kablosunun olması gerekiyor ve kurulumda kullanacağımız dört adet program var. Bunları kuruluma başlamadan önce kurmamız gerekmektedir. Sırasıyla indirelim. Bunları indirdikten sonra sırayla kurulumlarını yapalım. Programların kurulumu bitmiştir. Daha sonra OpenWrt zip dosyamızı indirelim ve masa üstüne çıkartalım. İndirdiğimiz OpenWrt dosyasında görüldüğü üzere bu dosyaların olması gerekmektedir. Daha sonra Windows'un arama yerine girelim. Buraya ağ bağlantıları yazalım. Ağ bağlantılarını görüntüleye girelim. Buradan Ethernet'e sağ tıklayalım ve özellikler diyelim. Daha sonra buradaki internet protokolü sürüm dörde tıklayalım ve özellikler diyelim. Buradaki otomatik I P yerine biz statik I P atayacağız. Bunun için aşağıdaki I P adresini kullana tıkladıktan sonra I P adres kısmına yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki yazalım. Tab tuşuna bastıktan sonra burası otomatik olacaktır ve tekrar tab tuşuna basalım. Buraya da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir girelim ve tamam tuşuna tıklayalım. Daha sonra burayı kapatalım. Bu kısımdan sonra internete ihtiyaç duymayacağız. Bu yüzden karışıklık olmaması için Wi-Fi'mizi veya herhangi bir internet bağlantımız varsa bunu kapatalım. Modemin arka yüzündeki dört tane vidayı sökelim ve modemin içini açalım. Modemin içini açtıktan sonra anten kablolarını dikkatlice çıkartalım. Anten kablolarını çıkarttıktan sonra kart kutusundan çıkartalım. Kırmızı dikdörtgen ile gösterilen yerde serial dişlerimizin olduğunu görmekteyiz. Resimde görüldüğü üzere tekli olan dişe siyah G N D kablosunu bağlayalım. Daha sonra yeşil T X ve beyaz R X kablolarını bağlayalım. Kırmızı kabloyu bağlamayalım. Eğer bağlarsak kartımız yanacaktır. Son olarak modemi Ethernet kablosu ile LAN portundan bilgisayarımıza bağlayalım ve güç kablomuzu modeme takalım. Ama modemin kapalı olduğundan emin olalım.
Yani bağlantılarımızın son hali resimdeki gibi olacaktır. İlk olarak TeraTerm programını açalım. Buradan serial kısmından serial kablomuzun bağlı olduğu port seçelim. OK diyelim. Setup kısmından serial port, speed kısmını ise yüz on beş bin iki yüz olarak seçelim. New Settings'e tıklayalım. Resimde gösterilen R on yedi yazan lehimli yeri kısa devre yapmamız gerekmektedir. Bunu iletken bir madde olan çengelli iğne veya tornavida ağzıyla da yapabiliriz. Kısa devre yaparken modemin güç tuşuna basalım. Eğer olmazsa tekrar kapatalım ve güç tuşuna tekrar basalım. Buradaki U A R T yazısı gelene kadar bu işlemi tekrar edelim. Evet, U A R T yazısını gördüğümüze göre şu an modemimiz U A R T moduna girmiş durumdadır. Modem U A R T modundayken TeraTerm programından File kısmına girelim ve buradan Send File'a tıklayalım. Daha sonra masa üstüne gelelim. Masa üstüne çıkarttığımız OpenWrt klasörüne girelim ve buradaki u boot nokta A S C dosyasını seçelim. Burada cihaza u boot nokta A S C dosyasının yazmasını bekleyelim. TeraTerm programını kapatmayalım ve T F T P D altmış dört programını açalım. İzin verelim. Burada Server Interface kısmından yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta ikiyi seçelim. Daha sonra ise Browse diyelim ve masa üstünden OpenWrt klasörümüzü seçelim. Burada Show Directory dediğimizde dosyalarımız görünüyorsa bir sorun yoktur. Bu program arkada çalışsın. TeraTerm programına komutları sırayla girelim. Komutları girdikten sonra modemi güç tuşuyla kapatalım. Modemin kapandığından emin olduktan sonra modemi güç tuşuyla tekrar açalım. TeraTerm programında gelen U-boot'u herhangi bir tuşa basarak devre dışı bırakalım. Modemin arka yüzündeki etikette yazan M A C adresini komutlarda bulunan kısma her iki haneden sonra arasına iki nokta üst üste koyarak yazalım. M A C adresini yerine yazdıktan sonra bütün komutları kopyalayalım ve TeraTerm programına girelim. Komutları girdikten sonra modem yeniden başlayacaktır. T F T P D altmış dört programı ile işimiz bitmiştir. Bunu kapatabiliriz.
Burada I P v altı yazısını gördüğümüzde modemin yeniden başladığını anlıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. OpenWrt yazısını gördüğümüzde modem açılmış demektir. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir adresine giriş yaparak modem arayüzüne girelim. Modem arayüzünde kullanıcı adı root ve herhangi bir şifre olmadığından dolayı direkt login diyelim. Arayüze giriş yaptıktan sonra sistem kısmından Backup Flash Firmware'e tıklayalım. Aşağıya doğru indiğimizde Flash Image kısmına tıklayalım. Buradan Browse ve buradan masa üstündeki OpenWrt klasörümüze girelim. Buradaki S Y S Upgrade dosyasını seçelim. Upload diyelim. Buradan Keep Settings tikini kaldıralım. Continue. OpenWrt'yi modeme kalıcı olarak kurmaktadır. Bu durumda modem yeniden başlayacaktır. TeraTerm programından modemin yeniden başlamasını kontrol edebiliriz. Aynı şekilde I P v altı yazısını gördüğümüzde modemin yeniden başladığını anlıyoruz ve Enter tuşuna tıklıyoruz. TeraTerm programı ile işimiz bitmiştir. Kapatabiliriz. Tekrardan modem arayüzüne girelim. Modem arayüzünde aynı şekilde şifre yoktur. Login diyelim. Şu anda cihaza OpenWrt kurulumu tamamlanmıştır ama cihazın Wi-Fi firmware'i olmadığından dolayı şu anda wireless kısmı görünmemektedir. Yani Wi-Fi'si çalışmamaktadır. Bu kısımda WinSCP programını açalım. Buradan dosya iletişim kuralını S C P seçelim ve sunucu adına yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir yazalım. Kullanıcı adına ise root yazalım. Oturum açalım. Buradaki iki noktaya tıklayarak ana dizine gidelim. Buradan lib klasörüne ve firmware klasörüne girelim. OpenWrt klasörümüzde bulunan R T otuz altmış iki nokta E E prom dosyasını buraya sürükleyelim. Daha sonra iki noktaya tıklayarak ana dizine gelelim. Buradan E T C klasörüne, daha sonra config klasörüne girelim. Burada V D S L'imizin çalışması için gerekli ayarları yapacağız. Networks dosyasını açalım. Aşağıya doğru indiğimizde burada config interface bir kısmında D S L sıfır yazan yeri D S L sıfır nokta otuz beş olarak düzenleyelim.
Ve bu değişikliği kaydedelim. Bu programla da işimiz bitmiştir. Kapatabiliriz. Modem yeniden başladığında Wi-Fi açılmama sorununu çözmek için cihazın startup'ına komutları ekleyelim. Komutları kopyaladıktan sonra sistem kısmından Startup'a girelim. Buradan Local Startup. Buradaki bütün yazıları seçtikten sonra kopyaladığımız komutu buraya yapıştıralım ve Save butonuna tıklayalım. Değişikliği kaydettikten sonra sistem kısmından Reboot'a girelim. Buradan Perform Reboot diyerek cihazı yeniden başlatalım. Modem yeniden başladıktan sonra Network kısmında Wireless'ın açık olduğunu göreceğiz. Yani Wi-Fi'miz sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. D S L ve Wi-Fi ayarlarınızı yaparak keyifle kullanabilirsiniz. OpenWrt'nin yeni sürümleri çıkmasına rağmen yirmi iki nokta sıfır üç nokta sıfır R C bir sürümünü kurduk. Çünkü cihazımızda diğer sürümlere göre bu sürümün daha performanslı çalıştığını deneyimledik. Bu yüzden bu sürümü kurmanızı öneririm. Gerekli linkleri açıklama kısmına yazacağım. OpenWrt kurulumumuz tamamlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.